Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Evil Nun oynayacağız. Evet, bugünkü amacımız kanalizasyondan kaçmak. Size nasıl kanalizasyondan kaçtığını göstereceğim. Evet, oyna diyelim. Hayal et diye kolay olsun. Evet. Arkadaşlar bu arada bugün yine öbür günlerde vloglar gelecek. O yüzden abone olmayı unutmayın. Vlog gelecek. Evet. Ben bu okuldan kaçmalıyım. Kaçacaksın kardeşim, merak etme. Evet, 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 evet. Evet, böyle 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 elektriği açacağız. Hadi bakayım. Elektriği açmaya gidiyorum. Bismillah. Umarım gelmez gibi gelmez umarım. Rahibe şu an dua ediyor herhalde. Evet. What the... Öldüm. Bu kadar çabuk ölmemeliydim ya. Neyse, ölse de bir daha deneriz. Ne olmuş ki, değil mi? Şunu üste alayım. Üst mü? Üst üst. Heh. Ben Kumu Espinosa. Nasıl isim lan? Kumu Espinosa. İlaç ismi mi lan bu? Din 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 din. Din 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 din. Din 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 din. Soyunma odaları. Git. Kimse var mı? Yok. Fazla ses çıkardım. Hemen çabuk git. Evet, kanalizasyondan geçiyoruz ki. Kancayı alıyoruz ki. Landan çıkıyoruz ki. Arkadaşlar bu arada Şey yapacağız. Kanalizasyondan kaçacağız. Yani anlamışsınızdır zaten. Neyse kapatır mısın? Yoksa polis mi çağırayım? Ha? Tamam be, oyun kasmasın. Çöp poşetine bak. Poşet diyorum, çöp kutusu. Benden uzun. Evet, benden uzunmuş. Geliyor mu? Yok. İyi bari. Dın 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 dın. Showtime of Freddy. Din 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 din. Rahibe. Rahibe amca. Amca. Rahibe. Ben buna ne diyeceğim? Ne yapıyorsun lan rahibeciğim? Rahibeciğimiz burada yok. Rahibeciğimizin işi çıkmış. Rahibe mi geliyor? Sanırım rahibe geliyor. Dıdın, dıdıdın, dıdın. Rahibe burada mısın? Rahibeciğim en azından burada değilsin. Evet arkadaşlar, yine öldü. Bu son hakkım. Son hakkım. Vay, ben odaya girmişim, tamam. Böyle bir anda arkamda belirmesin mi? Şefersiz rahibe. Git sen kilisede işini yap bana. Din dirin din dirin dirin dirin. Su akışı kesilmiş. Işıklara bak, ışıklara. Işık da ışık ha. Oyunda böyle grafik bulamazsın. Dedin. Dedin. Tamam, bu buraya gidiyor da hiç mi kimse çocuk fark etmedi bunu ya? Yani çocuk kanalizasyona girer ki, değil mi? Evet.
Şey şalter burada mı? Aa, burada çıktı. Gel bakayım. Yeah boy şalter. Şalter de şalter ama. Bizim bildiğimiz şalter Minecraft'taki. Minecraft'taki şalter değil mi bu? Yok lan, benzemiyor. Bu hangi şalter? Aa, timsah orada. Sanarsın beni arıyor. Hop. Su bidonu koy. Şimdi levyeye getireceğiz. Evet, zor bir iş levyeyi getirmek. Bir dakika. Nereden aklıma geldi lan acaba? Ne diyor? 4 tane bidon, bir tane sal, sonra şunu böyle böyle yap. Tamam. Dedin, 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 din, dedin, dedin. Su bidon mu lan o? Timsaha bak. Ağzını çeneye bak. Çene de amma çene ha. Gel açtık. Mekanizmayı açtık. Bu iyi bir şey. Son hakkım. Ölürsem biter. <laughs> Ölürsem biter yani. Bir daha deneyeceğiz. Evet çıkalım. Buraya böyle yapmak yerine düz bir merdiven koysaydınız ya. Daha iyi olmaz mıydı? Arkadaşlar ben direkt levyeyi alacağım yere gidip geleyim. Hiç uğraştırmayayım sizi. Evet arkadaşlar, levyeyi aldım. Gidiyorum. Burada ne var acaba? Hadi. Of, nasıl sıçradı? Tamam. Oğlum bu elindeki levyeyi rahibenin yüzüne vursana.
Tamam, güzel. Yapmam gereken tek şey saklanmak. Evet, buradan git. Görmesin bizi. Görürse bizi çiğ çiğ yer biliyorsunuz da. Evet. Tamam. Biraz bekleyelim burada. Arkadaşlar rahibe geldi. Şakasız rahibe geldi. Rahibe buraya niye geliyorsun? Lan şüphelenme ya. Ne var ki biraz suya alındığımıza şüphelenmiş olabilir. Oğlum biz niye bu okula geldik ki? Introdan hatırlıyorum, ailemiz bizi götürdü buraya. Ya sana görmüyor musunuz elinde koskoca balyozla çirkin rahibe duruyor. Siz hala çocuğu oraya bırakıyorsunuz. Bunun annesine ve babasına bir beyin vermek lazım ama. Bence bir beyin vermek lazım. Uh-oh. Görüyor musunuz rahibeyi? Rahibe gidecek misin? Yoksa polis mi çağırayım? Gidiyor. Git. Oğlum ne yapıyorsan çabuk yap. Git hadi. GTA San Andreas. Vlog çekmem lazım bir de ya. Neyse, vlog çekmek zor olmayacak. En azından şimdilik. Arkadaşlar ev vlog mu gelsin yoksa dışarı vlog mu gelsin? Bahçede gezeceğiz. Söyleyin bakalım. Söyleyin. Evet arkadaşlar. Sanırım artık çıkabilirim. Rahibe gitmiştir diye umuyorum. Evet gitmiş. Oh be. Burada bir şifre var. Bunu balık lazım ama. Burada levye var. Levye işimize yaramaz.
Balık şeyini almamız lazım. Balık nedir o? Şarkı söyleyen balık şey. Ödülü evet. Şarkı söyleyen balık ödülü. Bismillah. Ablacığım ne bana? Arkadaş ben bunun taktiğini biliyorum. Buraya giriyorsunuz. Sizi görmezden geliyor. Bak şimdi. Ha bakın gitti. Uf, az daha ölüyordum. Şimdi birazdan çıkarız yine ben. Yine keseyim orayı. Bundan iki videosu da gelecek. Evet arkadaşlar. Artık çıkabiliriz sanırım. Rahibe. Rahibe. Bismillah. Arkadaşlar Rahibe orada ne yapacağım? Rahibe'nin çıkmasını mı bekleyeceğim illa? Araba gidiyor. Oğlum hadi Rahibe be. Burada bir Rahibe'nin çıktı nerede hani? Bismillah. Umarım görmemiştir. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Şimdi aşağı inmem lazım. Düşmüş. Yardır. Rahibe orada takılıyor. Yardır.
Evet, geldik. Şaklayan balık ödülü. Severiz. 15 dakika olmuş. Atla. Koş şaklayan balık ödülüne. Gelsin şu timsah bozuntusu. Ben de şu su bidonunu alayım. Her şeyi hızlandıralım. Rahibe gelirse de bir yerlere saklanırız. Evet, manşon lazım bize. Manşon olmadan kanalizasyon sorunu yapamayız. Al işte. Şifreye bakmayı unuttum. Bismillahirrahmanirrahim. Öldük. Değil mi? Gördü beni çünkü. Biliyorum. Biliyorum. Gelme. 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 Görmedi değil mi? <laughs> Yenildik. Neyse arkadaşlar, bugün de bu kadarlık olsun. Öbürkü videoda artık yapmaya çalışacağız.